Her evde olan malzemelerle altı adet çorba tarifi yapıyorum. Hadi başlayalım. bir su bardağı mercimeği suyu böyle berrak olana dek dört beş kez yıkayın. Tencereye iki yemek kaşığı zeytinyağı koyun. bir silme tatlı kaşığı unu kavurun. bir diş sarımsağı bütün atın ve kızarana dek kavurun. Mercimekleri dökün. bir çay kaşığı zerdeçal ve bir tatlı kaşığı tuz atın. altı su bardağı kaynamış suyu dökün ve arada karıştırarak orta yüksek ateşte on beş dakika pişirin. Blender'dan geçirin. Kaynamış su dökerek kıvamını ayarlayın. Tadına bakın ve gerekirse tuz atın. Üzerine yağını dökün. Afiyet olsun. üç yemek kaşığı kırmızı mercimeği, iki yemek kaşığı pirinci ve bir yemek kaşığı bulguru bol suda iyice yıkayın. Tencereye üç yemek kaşığı zeytinyağı koyun. bir tane soğanı kavurun. bir diş sarımsağı ekleyin. Mercimeği, pirinci, bulguru dökün. yedi su bardağı kaynamış suyu ve tuzunu atın ve kaynamaya bırakın. iki yemek kaşığı zeytinyağında bir yemek kaşığı domates salçasını kokusu çıkıncaya dek kavurun. bir tatlı kaşığı un atın ve kavurmaya devam edin. iki su bardağı kaynamış su ve bir tatlı kaşığı toz biberle sosu on beş dakika kaynatın. Çorbaya dökün. Karabiberini ve kuru nanesini atın. beş dakika kaynatın ve en son tuzunu ayarlayın. Afiyet olsun. Bir çay bardağından bir parmak eksik pirinci yıkayın. Pirinçlerin üzerine altı su bardağı soğuk su dökün. Tahta bir kaşıkla pirinçleri kırmadan arada karıştırarak kaynatın. Terbiyesi için beş dolu yemek kaşığı yoğurdu, bir yemek kaşığı unu ve bir yumurta sarısını çırpın. Pirincin kaynayan suyundan üç kepçeyi tek tek dökün ve hızlı hızlı çırpın. Terbiyeyi kaynayana dek sürekli karıştırın. Tereyağı veya sıvı yağda yakılmış kuru naneyi dökün. Terbiyeli çorbalarda tuzu en son atın çünkü çorbanın kesilmesine neden olabilir. Burası önemli. Kaynamış suyla kıvamını ayarlayın. Afiyet olsun. Yarım su bardağından daha az yeşil mercimeği yirmi dakika haşlayın. Tencereye üç yemek kaşığı zeytinyağı koyun. Bir tane soğanı kavurun. Birer tatlı kaşığı biber ve domates salçasını da kavurun. Kırmızı toz biberi, karabiberi ve kuru naneyi atın. altı su bardağı kaynamış suyu dökün ve çorbayı yeniden kaynatın. bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği, yarım su bardağı haşlanmış nohutu ve yarım çay bardağı tel şehriyeyi dökün. Tuzunu atın. Şehriyeler yumuşayana dek pişirin.
Afiyet olsun. Tencereye üç yemek kaşığı zeytinyağı koyun. Birer küçük soğanı, havucu ve patatesi kavurun. bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı zerdeçal atın. altı su bardağı kaynamış suyu dökün. Patates ve havuçlar yumuşayana dek pişirin. Bayat ekmeklere toz biberi, kekiği ve zeytinyağını koyun ve karıştırın. Çorbayı blenderdan geçirin. Bir çay bardağından bir parmak eksik tel şehriye dökün. Tuzunu atın, kıvamını ayarlayın ve şehriyeler yumuşayıncaya dek pişirin. Ekmekleri tavada kruton yapın. Afiyet olsun. beş yemek kaşığı yoğurda üç yemek kaşığı tarhanayı, iki diş ezilmiş sarımsağı ve bir su bardağı soğuk suyu ben yoğurdun suyuyla karıştırdım. Dökün ve iyice çırpın. beş su bardağı soğuk su daha dökün. Ocağa alın, orta kısık ateşte kaynayana dek sürekli karıştırın. İyice ısınınca yarım çay bardağı tel şehriye dökün. Kaynayınca tuzunu atın. Tereyağında veya sıvı yağda yakılmış toz biber ve kuru naneyi dökün. En son aşamada kıvamını ve tuzunu ayarlayın. Afiyet olsun.